Merhaba dostlar. Evet, bugün çok eğlenceli bir konuyla buradayız. Karakter çizmenin en eğlenceli yanı nedir? Kıyafet çizmek. beş yüz bölüm Kiraz Mevsimi ve Kiralık Aşk izledikten sonra artık moda dünyasına atılabiliriz. Evet, bu sefer konuyu günlerden ziyade maddelere ayırdım. Uzun soluklu güzel bir araştırma yaptım ve kaynakçaya açıklamaya koydum. Benim de sizinle öğrendiğim bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız destek amaçlı abone, like, yorum yaparsanız çok mutlu olurum ve hemen videomuza geçelim. Yer çekimi ve kumaş türü. Birinci altın kuralımız, kumaş her zaman yer çekimine doğru akar ve ekleyeceğiniz kıvrımlar yer çekimini hesaba katarak yapılmalıdır. Kumaş ne kadar ağırsa o kadar dik düşer, ne kadar hafifse o kadar akışkan olur. Örnek vermek gerekirsek ipek saten gibi kumaşlar daha akışkan ve daha kıvrılmaya müsaittir. Deri ve kot daha serttir. Bu yüzden kırılmaz ama bükülürler. Yün gibi kalın kumaşların kıvrımları daha geniştir ve gölgeleri daha yumuşaktır. Evet, bu kuralları anladığımıza göre şimdi diğer noktaya geliyoruz. Gerilme ve rahatlama noktaları. İşte kumaş çizmenin ana formülü burası. Kumaşın hareketini belirleyen şey aslında nereden gerildiği ve nereden gevşediğidir. Şöyle, gerilme noktası yani tension point kumaşın çekildiği, gerildiği ya da sabitlendiği yerdir. Örnek olarak kolumuzu kaldırdığımızda omuzda bir gerilme noktası meydana gelir ya da dizimizi büktüğümüzde dizimizde bir gerilme noktası oluşur. Rahatlama noktası da tam aksine gerilen omuzun altından sarkan kumaştır. Şu anda giyinikseniz kendi üzerinizden test edebilirsiniz. yedi katlanma biçimi. Bir tık yedi ölümcül günah gibi oldu ama her neyse, noktaları iyi anladığımıza göre asıl baba konumuza geçelim. Kavramı ilk kez detaylı şekilde anlatan kişi efsane sanatçı Burne Hogarth. bin dokuz yüz seksen sekizde çıkan Dynamic Wrinkles and Drapery kitabında kumaşların nasıl davrandığını fizik kurallarıyla açıklayıp bunları yedi temel katlama tipine ayırıyor. Sırasıyla bakalım. Zikzak kıvrım. Kumaş bir yüzeye yaslandığında bir ileri bir geri dalgalar oluşur. Örnek sıvanmış dirsekler, bol gelen pantolonun yerdeki katlanması. Hani şöyle taktik olarak Y Z X yazıyorlar ya, işte bu zikzak oluyor. Yarım kilit kıvrımı. Kumaşın bir kısmı çekilirken diğer kısmı sabit kalır. Örnek dirsek ve diz çevresinde sert dönüşler bu tiptir. Spiral kıvrım. Kumaş dönen bir formun etrafına sarılır. Genelde kolda ya da bacakta görülür. Katlar spiral şeklinde hareketi takip eder. Boru kıvrımı. Kumaş serbestçe sarkarken uzun dikey hatlar oluşturur. Örnek olarak uzun etekleri ve perdeleri verebiliriz ki perde çok harika bir örnek. Düşme kıvrımı. Kumaş bir noktadan aşağı sarkar. Omuzdan sarkan bir pelerin ya da atkı bu tip kıvrımlara örnektir. Beşik kıvrımı, adından da anlaşacağı üzere kumaş iki nokta arasında asılı kalır. Ortası aşağı sarkar. Eller arasında tutulan bir kumaşa örnek verebiliriz. Durağan kıvrım. Ne çekme ne itme olmadan kumaşın sabit bir şekilde kendi ağırlığıyla durağan olmasıdır. Gölgelendirme ve materyal.
Güzelce çizdik. Peki boyamak? Evet dostlar, kumaşlarda da materyaller vardır. İpek, deri, kot, lateks, saten, kadife. Kumaş demir gibi sert değildir. Bu yüzden daha yumuşak gölgelere sahiptir. Fakat bazen kumaşın ışığı yansıtma miktarına göre daha sert gölgeler ve ışıklar olabilir. Bu yüzden seçtiğimiz kıyafeti çizerken materyaline dikkat etmeliyiz. Ekstra bir tavsiye olarak materyalin dokusuna uygun doku fırçaları ile birlikte daha güzel bir görüntü sağlayabilirsiniz. Hatta internetten ücretsiz dokular ekleyip Photoshop'la yapıştırabilirsiniz. Şöyle palet elbiseler için genelde böyle yıldızlı fırçaları kullanıyorum. Daha sonradan da blending modunu add, color dodge bir şeyler yapıyorum. Işık ve gölgeyi güzel bir şekilde ayarladıktan sonra istediğiniz gibi doku ekleyebilirsiniz. Bu da çok güzel bir tat veriyor resme. İşte karşınızda kullandığım cihaz Artist yirmi iki Plus. Devasa ekranı ile birlikte bana harika olanaklar sağlıyor. Aynı zamanda ikinci monitör olarak da kullanıyorum. Çizim hissiyatından tutun ayarlanabilir olmasına kadar bir sürü özelliğe sahip. Ve siz de açıklamadaki berreisux kodunu kullanarak indirimli bir şekilde bu ürüne sahip olabilirsiniz. Teşekkürler XPPen. Ekstralar. Arkadaşlar bunlar teorik bilgiler. Pratikte bir şeyler yapmadan hiçbir şekilde ilerleme kaydedemeyiz. Ben size bir bakış açısı katmak istedim. Referans analizlerinizi kolaylaştırmak için bir tık daha elemanlara ayırmanıza yardımcı oldum diyebiliriz. Ve evet, referans ile çalışmalıyız. Beyin ilk aşamada en iyi kopyalayarak öğrenir. Bu her şeyde böyledir yani ve inanmayacaksınız, matematikte de böyledir. Bir formül görürsün, öğrenmeden önce o formülü denersin, bakarsın bu nasıl çalışıyor diye incelersin. Aslında kopyalamak bir nevi onu çözümlememiz için yaptığımız bir eylem gibi düşünebiliriz. Hatta ben yine göremiyorum diyorsan gerekirse bir kumaş indir ve onun gevşeme ve gerilme noktalarını trace'le. Daha sonradan ona bakarak çiz. Bu da bir çalışma yöntemi. Ya da sadece çalışmak istiyorsan trace'leyip boyamaya da çalışabilirsin ama bir şey çözümlemek için açıkçası bu çok da yararlı bir yöntem değil. Sadece boyamaya çalışmak açısından iyi oluyor. Hatta şöyle bir sıralamaya koyalım. İlk adımda yapamıyorsan resmi indir ve trace'le. Birazcık bak, incele, o şekilde boya. İkinci adımda trace'lediğin resmi bakarak çizmeye çalış. Yine aynı şekilde analizde ne var ne yok. Üçüncü adımda da referansa bakarak kendin ona benzer bir şey üret. Farklı renkte olabilir, farklı şekillerde olabilir. Hatta bu videonun sonuna birkaç referans koyacağım ki bakıp çalışabilesin. Zaten ileriki aşamalarda belleğimizi yeterince doldurduğumuz zaman referans kullanmadan da harika içerikler ortaya koyabiliriz. Ama şunu da unutmamak lazım. Hangi seviyeden olsun, hangi yaştan olursa olsun neredeyse her çizer referans kullanır. Burada şöyle bir parantez geçeyim. Bir referans değil birden fazla referans kullanmak bayağı bir etkili oluyor. Açıkçası ben de uzun süredir referans panoları oluşturuyorum. İşte mood boardlar oluşturuyorum. Ve gerçekten çok geliştiğimi hissetmeye başladım yani. Birden fazla şey harmanlayıp yeni ortaya çıkartmak bir tık yapay zeka <laughs> mantığıyla oluyor ama bize daha böyle özgün ve bir şeyleri analizlemek adına güzel bir fırsat sunuyor. Bir referans panosu oluşturmak için dilersen Pinterest'i kullanabilirsin, dilersen Figma'yı, Notion'ı veya Canva'yı da kullanabilirsin yani güzel programlar. Şunu da söyleyeyim, kopyalarken sadece çizmeyin. Bu bilgilerle birlikte analiz edin. Atıyorum bu gölgeyi niye buraya koydum, bunu niye bu şekilde çizdim, Burada niye bu var? <laughs> Böyle kafanıza göre gitmektense hani onu anlayarak çözümlerseniz kendinizin öğretmeni olabilirsiniz. Herkesin öğrenme biçimi farklıdır. Belki de bunu deneyerek kendinize en uygun, size en çok işe yarayan yöntemi de bulabilirsiniz. Artık bir kumaşa baktığınızda şu soruları sorabileceksiniz. Kumaşın türü ne, ağırlığı ne, nereleri gerilmiş, nereleri gevşemiş gibisinden sorular sorabilirsiniz. Gün geçtikçe pratik yapa yapa mantığı kavrayacaksınız ve bir noktadan sonra referans bakmadan bile güzel şeyler ortaya koyabileceksiniz. Şunu da es geçmemek lazım. Referans kullanmak ayıp değildir. yediden yetmişe her çizer kullanır. Bu konuda kendinizi asla yetersiz hissetmeyin. Şöyle düşünün, baktığınız her resim, her görsel, her içerik sizin belleğinize kaydolan bir bilgi. Öğrenme sürenizi kat kat arttıran bir şey. Size verdiğim bu tavsiyeleri siz de beraber gelişmekte olan bir arkadaşınız olarak alabilirsiniz. Hatta siz de bununla birlikte bana vermek istediğiniz tavsiyeleri yorumlarda verebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoda ben de sizinle birlikte bir sürü şey öğrendim. Hem kendime hem de Türk çizerlere bir şeyler katmak istedim. Eksiklerimi ve yanlışlarımı yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Sanılanın aksine akıllıca yapılan eleştirileri çok severim dostlarım. Video formatı açısından da beğendiniz mi beğenmediniz mi, ne yapabiliriz onu da tartışabiliriz. Videoyu beğendiyseniz yorum, like, abone gibi şeyleri yapmayı unutmayın. Bu şekilde ben de video yapmaya daha motive oluyorum. Ve aynı zamanda bir sonraki videonun konusu ne olsun bunu da yazmayı unutmayın. Konuşmanın ardından çalışmak isterseniz diye bazı referanslar koyacağım. Kendinize çok iyi bakın, görüşürüz. Maalesef ki bütün linkleri bulamadım çünkü bazı resimleri önceden galerime yüklemiştim ama bulduğum her şeyi açıklamaya koydum. Herkese kolay gelsin.